Bir sabah minik Tufiș erkenden uyanmış. Güneş parlıyor, kuşlar ötüyor. Tufiș tekerleklerini hoplata hoplata parka gitmek istiyor.
Minik Tufiș gidiyor, vın vın vın, yolda şarkı söylüyor, vın vın vın. Mutlu Tufiș, hızlı Tufiș, hoplaya zıplaya gidiyor.
Tufiș tam köprüye yaklaşırken bir ses duymuş. Pıs!
Pıs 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 dedi lastiği, Tufiș durdu yolda. Pıs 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 dedi lastiği, çok üzgün Tufiș.
O sırada yoldan huysuz kamyon geçmiş.
Gel kamyon, gel otobüs, arkadaşlar yanımda. Birlikte gideriz biz, hiç kalmam yolda. Minik Tufiș gidiyor.
Huysuz kamyon minik Tufiş'i tamirhaneye götürmüş.
Vın vın vın, yolda şarkı söylüyor. Vın vın vın.
Tamirci Tufiş'in lastiğini değiştirmiş ve tekerlekleri tekrar dönmeye başlamış.
Minik Tufiș gidiyor, vın vın vın, yolda şarkı söylüyor, vın vın vın.
Arkadaşlarımızın olması ne kadar güzel değil mi?
Pıs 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 dedi lastiği, çok üzgün Tufiș. Pıs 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 dedi lastiği, çok üzgün Tufiș. Gel kamyon, gel otobüs, arkadaşlar yanımda. Dön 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 tekerim, mutlu Tufiș geldi.
Maceranın devamı için beğenin ve takip edin.